Zaman Buldukça Hobi kanalına hoş geldiniz. Bugün atölyemin yeni üyesi HAİS bant zımpara. Bunu hep beraber açalım ve inceleyelim. Disk için seksen numara yedek zımpara göndermişler. yüz elli olarak geçen disk zımpara. Kullanma kılavuzumuz. Köpüğümüzü açtık. Kenarda siperimiz. Bunun kurulumunu yapacağız. Kur-, kurarken de niçin HAİS onu konuşacağız. Gönyemiz çıktı. Bir tane daha. Sarsıntıya karşı yeterince bir ağırlığı var. Makinemiz bu arkadaşlar. HAİS bant zımpara. Şimdi kullandığım cırt zımparalara bir bakalım. Benim daha önce kullandıklarım yüz seksenmiş. Bu yüz elli olarak geçiyor. Zımparayı disk kısmına satın almak için yüz elli olarak cırt zımparalarına bakacaksınız. Şimdi bunun kurulumunu yapalım. Makinemizin kurulumuna geçmeden önce araştırmalarım dahilinde niçin HAİS'i tercih ettim? Onun için ilk önce bir parçalayacağız. Makinenin üzerinde ithalatçı firma, imalatçı firma bilgileri burada yazılı. İlk önce kullanma kılavuzumuza bir bakalım. Kurulumu hakkındaki bir de sayfamızın en arka kısmında bu kısımda makinemiz hakkında teknik bilgiler ve parça numaraları mevcuttur. Herhangi bir arıza durumunda buradaki parça numaralarına göre ithalatçı firma parça garantisini verdiği için HAİS'i tercih ettim. Bildiğiniz üzere bir önceki makinede e, videolarımın arasında var. E, parça bulmakta zorlanmıştım. HAİS'te ithalatçı firma her türlü parça garantisini verdiği için HAİS'i tercih ettim. İlk önce makinemizin motor kısmını açıyorum. Nasıl bir motora sahip? Altındaki koruma sacını söküyorum. Vidalarını gevşettiğimiz zaman zaten bir tarafa çektiğimizde bu şekilde çıkacaktır. İncelemelerim doğrultusunda, yani diğer makinemde olduğu gibi ya da diğer markada olduğu gibi kömürlü motor değil, kondansatörlü motor olması benim tercih sebeplerimden bir tanesi. İthalatçı firma bilgileri ve imalatçı firma bilgileri burada mevcut. Bir önceki makinemdeki motor yapısıyla bundaki makinedeki motor yapısını, kondansatör dediğimiz şuradaki parçalar ve sargı motor sistemi. Tekrar kapağımızı takalım. Şimdi gelelim kayış kısmına. Motor kayışımız burada. Ve e, kayış ayarlarını şuradaki üç tane vidadan yapıyoruz. Bunu gevşettiğimiz zaman bu kısım aşağı düşecektir ve kayışı, kayışın üzerindeki numaraya bakalım. Kayışı rahatlıkla bulabileceğim kayışların arasında birçok markanın farklı makinelerde bulunan kayış serisinden bu koptuğunda bulabilir olmamız bir avantaj. Bu kapağımızı da takalım yerine. Tornavida kullanmadan önce elle vidamızı bir önceki videolarda da anlatmış. Vida boşluğunu alalım ki diş sıyırması yapmasın. Gördüğünüz üzere ben elle bir boşluğunu aldım. Tornavida yardımıyla hafifçe sıktım. Gelelim bant değişimine. Bant değişimi için makinemizi yukarı kaldırıyoruz. Boşalttığım zaman durmayacaktır. Şu vidayı sıkmamız gerekiyor. Çok fazla da sıkmayacağız ki malzememiz döküm malzeme olduğu için kırılmaması için. Gördüğünüz üzere ne kadar sıkarsam o ayarda bırakıyorum. Şu anda istediğim açı, çalışma ortamı oluşturmak istediğimde istediğim açıda bunu kullanabiliyorum. Zımpara bantını sökmek için makinemizin bu kenarında iki tane vidası var. Gevşetiyoruz. Yukarı çektiğimizde kapağımızı alıyoruz. Makinemizin şurada bir bant boşaltma kısmı var.
Bu kısımdan bantımızı sökebiliyoruz. Zımpara kumu olarak seksen kum üzerinde geliyor. Şimdi zımparamızda dikkat etmemiz gereken, satın aldığımızda zımparamızı yedeğini işte yüz yirmi olabilir, yüz elli kum olabilir, iki yüz, iki yüz yirmi gibi kumlar çalışacağımız zaman zımparada bir ok yönü vardır. Gördüğünüz üzere. Makinemizin çalışma yönünde de bir ok yönü var. Bu ok yönleri birbirine bakacak. Zımparayı bu şekilde ters taktığımızda makinemiz bu şekilde döneceği için ters zımpara yapacaktır ve zımparamızın kumlarının dökülmesine sebebiyet ve zımparamızın daha çabuk yok olmasına sebebiyet verir. Onun için bu ok yönlerini makinenin çalışma yönü ve satın aldığımız zımparadaki ok yönünü aynı güzergahta yapacağız. Yerine taktık. Yeni olduğu için biraz serttir. Birden bırakmayalım. Alt kısmında yay var. Yavaşça bırakıyoruz. Alt kapağımızı takıyoruz. Alt kapağımızda da takarken iki tane burada geçme yeri var. İki tane de burada geçme yeri var. Vidalarımızı sıkıştırıyoruz. Bantımız şu anda hazır halde. Bant incelememizi yaptık. Bantımızda çalıştırmadan önce, şimdi bantımızı çalıştırdığımızda sağa ve sola çarpmaması için şurada bir ayar vidası vardır. Bunu gevşettiğimizde bantımız bu yöne gelecektir. Sıktığımızda bu yöne gidecektir. Bunu çalıştırdığımızda göreceğiz. Şu anda ortaladık. Çalışır hale getirdik. Diskimizi takmak için gevşetmemiz yeterli. Bu şekilde takıp yukarı kaldırdığımızda bunu alabiliyoruz. Komple vidamızı sökmemize de gerek yokmuş. Diskimizi takıyoruz. Üzerine gelen seksen kum. Piyasada standart olarak satılan disk zımparalarımız yüz seksendir. Bunlar ne için yüz seksen? Bu şekilde spirale takılan diskler vardır. Ben bunlarda kullanıyordum. Bir önceki videolarımda gördüyseniz matkap standı yapmıştım. Standta kullanıyordum. Onun için bir aparat almıştım. Bu şekilde bir aparatı vardı. Sürekli matkabı yormak istemediğim için, matkap bana lazım olacağı için uzun yıllar kullanabilmek adına bu tür makineye geçiş yaptım.
Cırt şeklinde. Şurada bir alyan vidası var. Bu alyan vidasıyla şu kasnağımızı buradan sökebiliyoruz. Bunu sökmeyeceğim. Zımparamızı taktık. Kapağımızı takıyoruz. Gevşettiğimiz vidaları sıkıyoruz. Fazla kuvvet uygulamayacağız. Kuvvet uyguladığımız zaman kapağımızı tutan kısım plastik olduğu için diş yalama olacaktır ve kapağı tutmayacaktır. Onun için fazla kuvvet uygulama. Parmaklarımızın ucuyla sadece sıkıştırmasını yapıyoruz. Buradaki alüminyum döküm kısım. Şurada bir vidası var. Bu vidasını gevşeterek bunu sağa sola kullanacağımız şekilde ayarlayabiliyoruz. Şu kısımda bir, bir tane geçme yeri var. Bu geçme yerine takıp ambalajın içinde gelen sıkma aparatıyla da pulunu takarak sıkıyoruz. Gönye ayarımıza bakıyoruz. Gönye ayarımızı da yaptık.